Selam kanka, ben OyuncuEvi. Nasılsın, iyi misin? Umarım çok iyisindir. Bugün yine seninle birlikte Brawl Stars oynayacağız kanka. Biliyorsun OyuncuEvi adlı bir hesabımız vardı. Sen de benimle oynamak istiyorsan bu ID'den beni oyun içerisinde ekleyip benimle burada maçlar atabilirsin kanka. Bugün kutu açılımı mı yapacağız? Hayır kanka. Kupa mı kasacağız? Bir nevi diyebiliriz. Size bugün her maçın sonunda birer tane olmak üzere muhteşem kupa kasma taktikleri vereceğim kanka. Gerçekten bu taktiklerle birlikte çok seri, çok hızlı bir şekilde kupalar kasacaksınız. Hesabınızı böyle birden uçuracaksınız kanka. Çok bu tür videolar istiyorsan kanka bu videoyu beğenip yorumlara istiyorum yazman yeterli. Çok fazla beğeni gelirse ben de ikincisini çekerim belki. Böyle bugün Jesse ile oynayacağız kanka, tek hesaplaşmada. Hemen şöyle ilk maçımıza başlayalım. Solumda bir Nita var. Nita buraya gelecek mi? Yok, buraya gelmiyor. Tamam, şu yükleri alacağım. Sağdaki yüke gideceğim. Bir de sağ üst köşesinde bu haritanın o yüke birileri geldi. Shelly var. Eğer şu kutuyu erken vurmaya başlarsam aga be, vuramadım. Shelly kaçaman kurtulaman Shelly. Tamam, seninle çok oynamayacağım. Burada 3 tane yüküm var çünkü. Bunları benim almam gerek. Bunları kimseye yar edemem. Yük candır ya. Böyle maçlar sonunda, her maçın sonunda birer tane olmak üzere güzel güzel taktikler vereceğim kanka size. Bu taktiklerle gerçekten çok seri bir şekilde kupa kasacaksınız. Yani ben var ya, oyuna başladığımdan beri ben bu taktikleri kullanıyorum kanka. Her zaman bende işe yaradı. Sizde de yarar umarım. Yarar inşallah. Rosa vardı burada ya. Nereye gitti o Rosa? Kanka El Primo, El Primo'ya çok vurmamız gerek. Çok iyi. Yalnız yüklerim çoğaldı bayağı be. El Primo benden çok, ikisini de aldık, tamam. Evet kanka. Bu maçımızın sonuna geldiğimiz için ilk taktiği hemen şöyle ekrana tak diye bir yazıyorum kanka. Asla korkma. Kanka birinci taktiğimizin ismi asla korkma. Kanka bu zaten bir oyun. Eksi yesen ne olacak? Artı alsan ne olacak? Artı alsan hesabın gelişecek. Eksi yesen bir şey olmayacak kanka. Sen o eksiği zaten yeniden toparlarsın. Bazı insanlar var Brawl Stars'ta. Giriyor böyle çalıdan çalıya, çalıdan çalıya. Maç boyunca çalıda geçiriyor adam ya. Hesaplaşma kalıyor, adam hala çalıda. Yani ne yapacaksın? Ne olacak yani? Ya sen öleceksin ya ölecek hesaplaşma kaldığında. Adam hesaplaşma kaldığında bile çalıda kanka. Asla bu tür oyunculardan olmayın. Bu tür oyuncular zaten oyuncu değil kanka. Siz de böyle yaparsanız oyuncu olmazsınız. Oyuncu dediğin çıkar adam gibi oyunu oynar. Kazanırsa kazanır. Yenilirse yenilir. Asla pusmak yok kanka. Kupa kasarken asla ama asla pusmuyoruz. Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz kanka. Bunda bir net olalım. Asla çalıya girip beklemiyoruz kanka. Full. Sarstı.
Çalıya girmek nedir ya? Adam şuraya giriyor abi. Alan gelene kadar. O alandan o alana, o alandan o alana. Abi bu bir oyundur ya. Bak ben Rosa'ya böyle rushladım. Ölsem ne olur, ölmesem ne olur? Ölsem eksi yerim, sıkıntı yok. Yalnız yük alamadık ha. Buradan gelecek mi? Gelmiyor. Çok sıkıntı. Çok arada kaldık. Yük alamadık kanka, ölmememiz lazım. Oo, tamam. Bunların ikisini birlikte öldürürsem, yüklerine konabilirsem eğer, çok öldün mü? What? Kanka hiç yük toplayamadık ama yine de birinci olduk. O zaman ikinci taktiğimi de şöyle ekrana lak diye koyuyorum kanka. 400 kupaya kadar tek hesaplaşma. İkinci taktiğimizin ismi 400 kupaya kadar tek hesaplaşma kanka. 400 kupaya kadar hiçbir şekilde başka oyun modunda oynamıyorsunuz. Tabi arkadaşlarınızla eğlenme amaçlı girerseniz oynarsınız. Ama 400 kupanın altında başka modlarda kupa kasamayacaksınız kanka. En güzel kupa kasma yolu tek hesaplaşmadır kanka. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tek hesaplaşmada full böyle birinci, ikinci olarak artı 10, artı 8 kupalar alıp çok daha hızlı kupa kasabilirsiniz kanka. Unutmayın. Tüm karakterlerimiz, yani 400 kupa derken hesabınız 400 kupa değil. Hangi karakteriniz 400 kupanın altındaysa o karakterinizi tek hesaplaşmada 400 kupaya çıkartmanız gerek kanka. Full 400 kupanın üstünde de söyleyeceğim kanka ne yapacağınızı. Ama 400 kupanın altındaysa full tek hesaplaşma. Evet, bu ikinci taktiğimizi de söylediğimize göre Colt sakin ya. Kanka şöyle. Tamam sen öldün çık. Öldün öldün. Öldün çık kanka. Yükü almam gerek ama bana gelme ya. Vaktimi harcıyorsun ya. Ortadaki yüke dalacaklar şimdi. Ve dalmışlar bile, baksana ya. Öleceğim bu arada. Bir tane daha vursa gittim ha. Şöyle çıkıp şöyle vurabilirsem ona. Kanka o gidecek. Gitmesi gerek çünkü çok vurdum ona da. Bu haritada yük yok ya. 4 yük nedir? Rosa geliyor. Zaten 3 kişi kaldık. Tamam, bir tane de bul var. O zaman şöyle ortada beklesem mi? Hayır. Pusmak yok kanka. Rush. Full rush. Şuradan şuna şöyle 2 3. Çok yakınındayım. Vurma lütfen.
Şuraya ultimi bıraktım. Neredesin? Burada mısın? Oba, oba. Aga be. Lan ölüyordum lan az kalsın. Bu bul beni kovalıyor. Bulu gel bakayım sen gel. Sen çok oldun artık kanka. Artık birinizden birinizin ölmesi gerek bu arada. Ben çok sıkıldım çünkü bu olaydan. Oğlum oynayınsana lan. İkiniz de mi AFK'sınız ya? Abi bu taret de burada hiçbir işe yaramıyor. Bu ne böyle ya? Oba hadi bakayım. Vur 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 vur. Tamam, buradan da winimizi çektik kanka. Kanka yine 3. maçımızı bitirdiğimize göre o zaman böyle ekrana şak diye diğer kuralımızı koyuyorum. Brawl Stars'ta mutlaka bir ekibin olsun kanka. Yani sen oynuyorsun zaten, bu oyun Brawl Stars'ta oyun modları en fazla 3 kişiyle oynanıyor. Senden başka yani 400 kupanın üstünde gerek aslında bu kural. 400 kupanın üstündeysen mutlaka ama mutlaka bir ekibin olmalı kanka. Çünkü random bir şekilde savaş topuna girdiğinde AFK kalan oluyor. İşte bazı oyuncular bazı şerefsizlikler yapıyor. Gidiyor kendi kalesine falan atıyor. Zaten Brawl Stars'ta bu kaldırıldı artık ama olsun, adam oynamıyor ya da çok kötü oynuyor. Bazen ekipte tek başına bile kalabiliyorsun. İki kişi AFK kalıyor. O yüzden asla random maçlar atmıyoruz. Üçlü maçlarda, ikili maçlarda. Full tek hesaplaşma giriyoruz 400 kupaya. 400 kupadan sonra da mutlaka ekibin olmalı kanka. Zaten biz de ekip kuracağız kanka. ID'mi videonun başında da gösterdim. Hatta şu an ekrana ID'mi bir daha yazıyorum kanka. Beni gidip hemen oyun içerisinde ekle. Bana yaz. Seni ekibe alayım kanka. Bizim Brawl Stars kupa kasma ekibimiz olacak zaten. Şöyle hemen dördüncü maçımıza giriyorum. Maçımıza giriyorum kanka. Şurada bir yüküm var. Hemen şunu alıp içeriye dalmam gerek. Alttan Colt geliyor. Bir tek vurdum. Bir tane daha vurdum. İki tane de olursa direkt çıkıp bitireceğim. Tamam. Şöyle hemen içeriye dalan olmuştur ama. İlk önce şu kutulara bir gidelim. Kutuların hepsi yerinde duruyor. İyi bakalım dursun. Kimse almadıysa biz alırız. İnşallah pusan yoktur ya. Bak geliyor. Ayıymış ya. Kanka o zaman sen de şöyle öldüreyim bari, şunlara da bir faydan olsun. O yükleri alıp bir tek üstte oynamam gerek. Sen öldün. Aga ben oraya atıyorum ama. Daryl mı? 7 yüklemde. Aga.
Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Takıldım. Abi bu Daryl bize çok büyük sıkıntı çıkartır, ben size söyleyeyim bak. Daryl var ya, çok büyük sıkıntı çıkartacak bize. Bunu acil öldürmemiz gerek. Aga. Tamam, Daryl gitti. Yüklerime kondu ya. Şerefsiz yüklerime kondu aga ya. Öldün çık. Öldün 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 çık. Öldün kanka. Öldün. Dördüncü maçımız da bittiğine göre kanka. Yine ekrana şöyle dördüncü kuralımızı da koyuyorum. Hangi karakterin rütbesi düşükse onunla kupa kasıyoruz kanka. Hangi karakterimizin rütbesi düşükse onunla kupa kasıyoruz. Böyle bu şekilde daha hızlı kupa kasacaksın. Emin ol, daha hızlı kupa kasacaksın. Yüksek karakterine girersen daha fazla eksi yiyebilirsin ama düşük karakterle girersen daha az eksi yersin kanka. Emin ol. Emin ol, bu var ya en önemlilerinden biri. Pusma 1, bu 2 kanka. Hep düşük karakterle oynaman gerek. Daha hızlı kupa kastığına emin ol. Tüm karakterlerin 400 olsun. Bir tanesi bile 399 ise o karakterinle oyna kanka. O da 400 yapmaya çalış. Kademeli kademeli ilerle. Önümüzde yük çıkmadı. Mecbur içeriye dalacağız. Az önceki Daryl beni gerçekten çok korkuttu. 7 yükleydi ya. Aga orada bir Rosa var. Biraz yapıştırdım ama onu. O zaman onu oynayak kanka. Onu oynadığımız sürece birazcık daha vurabileceğim mi? Vuramadım. Rico geliyor. Aga yakaladı. Şunları da hemen almam gerek. Abi bunlar çok sıkıntı çıkartacak. Şu Rico'yu bir almam gerek. Nerede bu? Rico musun nesin ya? Hepsinin canı çok az bu arada. Abi Rico sen artık bir öl kanka. Hesaplaşma mı kaldık? Şaka yapıyorsun. Tamam, El Primo'yu da alırsak son kuralda size verebileceğim. Hadi be öl be, bir canın kalmıştı. Bak bak nasıl kaçıyor bak. Nereye atacağım tareti? Tareti buraya atacağım. Yo yo, öldün, tamam yeter. Abi kaçmaya devam ediyor. Kanser ya. Şuna bak, tam son vuruşumu yapacağım kaçıyor ya. Kanser ya. Öl be yeter. Evet kanka, son winimizi de aldığımıza göre Yine ekrana son kuralımızı koyuyorum. 5. kuralımızı. Hedefin olsun kanka. Karakterlerini sırayla önce 10 rütbeye çıkart tüm karakterlerini. Yani 10 tane karakterim var. O 10 tane karakteri bir 10 rütbeye çıkart. Sonra onların hepsini 15'e taşı. Sonra onların hepsini 20'ye taşı. Emin ol bu şekilde de kupa kasman çok hızlı olacak kanka. Çok hızlanacak bu şekilde kupa kasman. Kademeli olarak ilerlediğin için. Bu videoda 5 maç açtık kanka. 5 maç attık kanka. 5 win aldık. Yine çok güzel bir video çıkardığımı düşünüyorum. Kanka dediğim gibi ben bu videolara emek veriyorum. Her videomun sonunda söylüyorum bunu. Lütfen kanalıma hala abone değilsen abone olup bildirimleri açmayı unutma. Her gün sabah 8'de düzenli olarak video atıyorum kanka. Ve videomu beğen kanka. Gerçekten bu videolarda çok büyük emek var. Sen böyle 10-15 dakikalık bir video izliyorsun ama ben bunun için 2-3 saatimi harcıyorum kanka. Ve videodaki yorumlar kısmına, aşağıdaki yorumlar kısmına kanka, video hakkındaki düşüncelerini belirtmeyi unutma. Seviliyorsun kankam.